İki adımlık yerde yüzüne hasret kaldım tezene. Hiç gelmez oldun, halımı hatırımı sormaz oldun. Kaç gündür sosyal medyada yavru kediden tut pandaya kadar türlü ponçik paylaşımlarda bulundum. Ama senden bir tane bile like alamadım, kurban olduğum. Erkan yüzünden değil mi?
Hı hı. Evet doğru bildin. Tam 50 tane selfie paylaşmışsın. O yavru kedileri gördüm, pandaları da gördüm. Ama bir tane Erkan selfie'si paylaşsaydın benden bir like alabilirdin. Sonuçta takibe takip, like'a like. <laughs>
Ya bu Erkan uğursuzun, yalancının, sahtekarın, ağzı bozun önde gideni onun nesine layık?
Herkesin kusurları vardır İsmail. Ben de mükemmel değilim. Erkan da mükemmel değil. Ama ben seversem kusurlarıyla severim. Ben kızsam da severim.
Ama bu Erkan'ın sureti bile sahte ya. Sahte suretin selfisi olur mu? Ya bu Erkan matematikteki boş küme bile değil. Bildiğin sıfır, kocaman bir sıfır hem de. Hangi sayıyı sıfıra bölersen böl, sonuç yoktur. Hiçtir sonuç. Anlamsızdır tamamen ya. Erkan sade benim sıfıra bölünmüş halim. O yüzden sen de vazgeç bu sevdadan. Gel artık barışalım, her şey yoluna gitsin ya.
Üf, matematiği sevmiyorum tamam mı? Ama anlıyorum. Sıfır da bir sayıdır. Hem de gizemli bir sayıdır. Erkan da sıfır gibi. Ama senin -0 kadar değerin yok gözümde. Senin var olmayan bir sayı kadar değerin yok şu gönlümün gamlı matematiğinde.
Beni Erkan'a bölüp hayatımı anlamsızlaştırma tezene. Bak vallahi seni Erkan'la çarparım, gözümde sıfır olursun. Çünkü sıfırla çarpılan her sayı sıfır olarak kalmaya mahkumdur.
Ay yeter! Ben şu an aşk hayatıma bir format atıyorum ya, tamam mı? Kayıtların hepsini buradan teker teker siliyorum. Sen aşkın flash belleğinde taşınamayacak kadar değersiz, basit bir virüssün seni küçük aptal virüs.
Seni küçük aptal virüs, ne yaptın sen be ya? Bünyeye yine virüsler kaçmış bakalım. İsmail bir problem var, hayırdır?
Havuz problemi usta. Tezene resmen başıma havuz problemi kesildi. Ben çözmeye çalışıyorum, o beni boğmak için ayaklarımdan çekiyor.
İsmail, ben biraz dolaşıp geleceğim, biraz işim var. Beni arayıp soran olursa cenazesi var, bugün hiç gelmez. Belki önümüzdeki bir hafta 10 gün hiç uğramaz da, tamam mı? Hadi bakalım.
Olur. Buyurun.
Cuma burada mı?
Yok, gitti gelmez.
O senin üçkağıtçı ustan bunu tamir edecekti. Parayı da aldı ama tamir etmemiş. Hala oluk oluk su sızdırıyor.
Vah zavallı vah. Nesi var da bunun? Bir çaresi varsa biz bakarız.
Sen bu kartı al, ustana ver. Buradaki arkadaşı arasın, hemen işlemlere başlasın.
Ne kartı bu?
Okuman yok mu oğlum, okusana.
Var da belki şimdi unutmuşumdur diye ben. Serdar Toksöz, her türlü cenaze, levazımat, mezar, mermer işleriniz itinayla yapılır. Siz benim Cuma ustamı öldürmek arzusunda mısınız acaba ben?
Sence bir sakıncası var mı he? İstersen bir kart da sana bırakayım.
Yok ben almayayım, alana da mani olmayayım. Ben zaten doğarken ölmüşüm, ağlayanım bile olmamış. Zavallının tekiyim ben.
Ustana da söyle, işlemlere hemen başlasın. Saat 2'de buradayım. Eş, dost, akraba kim varsa da helalleşsin. Anladın?
Anladım. Şey soracaktım bir de ben. Adınızı bahşeder misiniz? Ustam sorar diye hani kim verdi bunları, kim sordu beni diye bir şey demem lazım.
Tahir Ayı Boğan. Ayı Tahir derler bana.
Yakışır abime. Bu neydi la?
Cigalı. Üzeyir nerelerde be ya? Hiç o bu ortalarda göremiyorum. Fırtınalı hayat galiba onunkiler yine.
Ustam?
Ha.
Benim küçük şirin ustam.
Hayırdır inşallah.
Allah mekanını cennet eylesin ustam. Yattığın yer nurlarla dolsun.
Teşekkür ederim, sağ ol. Allah razı olsun.
Ben sana doyamadan sen bu dünyadan göçüp gidiyorsun ya. Alçak felek daha da alçalsın, yerin yedi kat dibine girsin.
Amin inşallah cemil cümlemizin. Sen benimle ilgili bir şey mi anlatıyorsun acaba?
Aynen doğrudan seni ilgilendiriyor usta. Bu Ayı Tahir'in kombisini tamir edecekmişsin.
Hı hı.
O onu sökmüş, getirmiş dükkanın önüne koydu. Koymadı, agresifti biraz. Attı, kırdı, masayla kırdı. Bir de bana bu kartı verdi. Ustana ver işlemleri yaptırsın, ben 2'de geleceğim dedi.
Ver bakalım şu kartı sen. Ne işlemiymiş bu? Her türlü cenaze, levazım, mezar, mermer işleri yapılır mı? Şaka mı?
Ya Cuma Usta, buldun mu belanı, yedin mi paparayı?
Ayıptır söylemesi, 2'de gelip seni öldürecekmiş usta.
İki de. Öğlen iki mi bu acaba? Oo, ne alakası var be ya? Saçmalamayın şimdi, ben kızın şofbenini bitirmedim daha. Onu ben bitirince... Bitirene kadar bana bir şey yapmaz o be ya. Rahat olun siz. Şakadır bu ya.
Vallahi usta ben katilin yalancısıyım. Bana ne dediyse birebir sana aktardım. Bir de eşinle, dostuyla, akrabalarınla mutlaka helalleşsin dedi. O konuda hassas galiba. Özellikle altını çizdi.
Vallahi Cuma Usta, ben sana hakkımı helal ederim etmesine de o Tahir ayısı öldüreceğim demişse mutlaka öldürür o.
Öldürür mü?
Adamın ömrü bir kere bütün hapishanelerde geçmiş.
Hapishanelerde.
Bak sadece bilinen 3 tane cinayeti varmış ha.
3 tane cinayet diyor bu ya.
Oho, bir sürü de bilinmeyen varmış. Şimdiden Allah rahmet eylesin sana, daha ne diyeyim ben?
Yok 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 yok. Canım manın sıkma ya. Biz burada kalır şahitlik ederiz. Tabii o ayı Tahir seni öldürürse mutlaka hapse girer.
Öldürürse hapse girerse diyor. Ben cartlar çektikten sonra acaba onu hapse atsalar ne olacak? Ormana salsalar ne olur be ya? Vay be, vay be. Ama hiçbiriniz de arka çıkmadınız, yok demediniz. Yani biz senin arkanda dururuz, kurda kuşa seni yedirtmeyiz demediniz mi? Hiçbirini demediniz be ya.
Ben demem. Çünkü bana yamuğum var.
Ne varsa eskilerde var yine değil mi İsmail yani? Eskiler beni tanır bilir bunlar, daha mahalleye yeni geldiler, hiçbir şeyden haberi yok. Tın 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 bunlar be ya. Siz hiç merak etmeyin yani, ben Tahir'den hiç korkum yok benim de sizin yani bu kazığınıza çok içlendim ben böyle, hiç arka çıkmadınız bana, hiç gücüme gitti yani.
Ya he he he.
He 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 mi? He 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 mi? He he he! Hey! Göreceğiniz siz. Yemin ediyorum o ayı Tahir buraya geldiğinde onu eşek cennetine göndermeyen cuma cuma değildir. Göreceğiniz hepiniz. O zaman bakalım he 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 mi diyeceksiniz yoksa hey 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 diye yavru köpekler gibi hevleyecek misiniz bana? Göreceğiniz bunu. Bunu göreceğiniz, hepiniz bunu göreceğiniz. Hiç merak etmeyin. Hepiniz bakın, hepiniz göreceğiniz be ya. O ayı Tahir buraya geldiğinde göreceksiniz. Hepinizin gözünün önünde zımbalayacağım onu buraya. Hiç merak etmeyin. Aha buraya yazıyorum. Büyük büyük konuşuyorum yine ben be ya. Vapurdan korksaydık denize girmezdik biz. Allah Allah. Ben herhalde korksam katilin kombisini yapmazdım. Hey, o ayı Tahir'se ben de Panda Cuma'yım. Sen ne yapıyorsun bakalım orada?
Helal sana Cuma Usta. İnternete yükledim, hit olur bu. Mevzu neydi, başlık ne atayım?
Ne yaptın sen benim bu ahvalimi direkt sosyal medyaya mı koydun? Ah be oğlum sen ne yapıyorsun be ya? Şimdi ayı Tahir duyunca böyle kırılmasın kalbi falan. Acaba şey diyorum, biz kendi aramızda para toplayıp sıfır bir şofben mi alsak buna? Ah? Vallahi boşuna kan çıkmasın yani. Alalım mı?
Ben para vermem vallahi.
Alalım mı?
Selam. Ben bir geçmiş olsun demeye geldim. Galiba sık sık ev yakma huyum varmış. Ben de bir ev hediyesi getirdim.
Ona huy değil de görünmez kaza diyelim. Ben o evin içinde ölebilirdim de çok tatsız bir şaka bu. Onu alır mısın lütfen?
Ay yok yok, yanlış anladın ya. Yani inan dalga geçmek gibi bir niyetim yoktu. Ha, benim de geçmişte var böyle yakmakla ilgili vukuatım da. Tabii ben ev yakmadım. Ya Boğaz'da bir restoranta gitmiştik. Hatırlıyor musun Şevkat ya? Böyle alevli bir meyve gelmişti masaya, ben de onu devirmiştim. Kayık sefasından sonra gitmiştik o restoranta. Neyse daha fazla uzatmayayım ben. Dediğim gibi bir geçmiş olsun demeye geldim. Oldu. Görüşürüz.
Seval. Bunu alır mısın lütfen? Unuttun. Benim ihtiyacım yok.
Peki.
Vay be, neler duyuyorum. Bu flört sadece bana yok herhalde.
Ya bu Seval galiba hadiseyi kendi hatırlamak istediği gibi kazımış kafasına. Bu kayık sefası dediği şey... Şimdi ben bir gün balığa çıktıydım kayıkla. Baktım bu da geliyor ileriden elinde olta. Geldi bindi. Ondan sonra bir süre sonra dedi ki ben sıkıştım. Mecbur yanaştık, bir tane orada balık restoranı vardı. O restoranın oraya yanaştık. Bu işte lavaboya girdi falan. Ben de o sırada işte restoranın sahibiyle muhabbet ediyordum falan. Bu palamut mevsimiydi, tamam mı? Palamut mevsimi. Ben de bir torik tutmuşum bu kadar. Restoran sahibi dedi ki, abi dedi bu dedi toriği bana satar mısın dedi. Ben dedim kardeş ben satmam. Ama dedim pişirirsen beraber yeriz falan. Neyse yedik falan. Adam sonradan jest olsun diye bir böyle yanar dönerli meyve getirdiydi. Bu sakar da çarptı ona, devirdi. Masanın örtüyü falan yaktıydı. Onu anlatıyor şey diye yani.
Bu.
Bu.
Vallahi bütün detayları aklında daha dün gibi. Hiç unutmamışsın.
Ama o torik hatırlanır yani. Vallahi acayip lezzetliydi. Çok da güzel pişirmişlerdi. Şimdi toriği ye, hakkını yeme.
O zaman biz de balığa çıkalım Şevkat. En yakın zamanda yaratıcı flört tekliflerini bekliyorum.
Dön bak. Dön bak. Dön bak kız. Dönüp bakmadı bile. O kadar mı ya? Dur oğlum sen de ya. Hadi oğlum in aşağı. Ha Niko. Evet abi yine araba gezisi. Benim arabam lan Niko. Başka kimin arabası var, ne yapayım? Evet. Tamam kaçta dersin. Tamam abisi dükkandan alırım seni. Allah Allah laf ya. Tamam kaçta diyorsan artık oğlum işte. Ya tamam Niko Allah'ını seversen ya. Araba gezisi konuşacağız, ne yapalım? Ben kime dökeyim içimi yani? Tamam hadi konuşuruz. Hadi. Miçola, sen kızlarla nasıl flört ediyorsun?
Oho, o iş bende ustaya bak şimdi. Mutlaka manitayı sosyal medyanın dört bir köşesinden takip ediyorsun, tamam mı? Tweet mi attı? Sen de hemen yapıştıracaksın mention'ı, retweet'i. Manita Face'e durum mu güncelledi? İlk sen beğeneceksin. Insta'da foto mu paylaştı? Sen tık diye parlatacaksın o kalbi ekranda.
Ha bu mu ya?
Budur usta flörtün hastası. Başka da yolu yok zaten.
Vay anasını ya. Arkadaş nasıl enteresan antin kuntin bir nesil geliyor alttan, ben anlamış değilim ya. Ha, peki yani sen kızı hep sosyal medya üzerinden mi görüyorsun yani? Hiç yüz yüze görüşmüyorsunuz mu?
Sosyal medyada her dakika görüyorum zaten. Hani bağlantı hiç kopmuyor ki usta. Hayır anlamadım. Görüşüp ne yapacağım yani? Çay falan mı içeceğim?
Ya acaba sen sosyal medya üzerinden kızla mı ilişki kuruyorsun yoksa kız üzerinden sosyal medyayla mı ilişki kuruyorsun?
O tarafını boş ver ya. İki havalı laf şak gitsin usta.
Ulan Angut, peki siz ileride ne yapacaksınız? Mitoz mu bölüneceksiniz? Ha? Sporla mı çoğalacaksınız? Bir yakın temas olmaz mı? Bir fiziksel, bir göz göze, yan yana Nizami şarj bile yok lan. Nasıl ilişki bu?
Acı yok usta, acı beyinde. Aşk da öyle. Yeni nesil artık böyle. Sen de kıllar kadayıf olmadan alış artık bize yani.
Konuşma lan. Delikanlı adam eşeğiyle ürer.
Hayır ben anlamadım. Sporla nasıl üreyebiliriz ki yani? Aklım basmıyor.
Aklın mı basmıyor? Senin o mucizevi, her şeye eren aklın buna basmıyor mu çocuğum? Çıkart lan telefonu. Çıkart telefonu. Gir internete bak sporla üreme neymiş. Sana ödev veriyorum. Kontrol edeceğim.
Marika Hanım, dükkanınız pek boş kaldı bugün. Gelen giden olmaz mı?
Boş verin canım. Bugün de öyle oluversin. Kaldı ki boş değil. Bahar'ı bıraktım.
Evet.
Cevdet Beyciğim, bir şeyiniz mi var? İyi misiniz?
Yok canım, sıcak bastı birden. Pencereyi açın da biraz oksijen gelsin.
Açın açın, çok iyi gelir oksijen. Oksijen çok iyidir, her derde devadır. Bilir misiniz, ben bir yerde okumuştum. Oksijenle tedavi edilemeyen hiçbir hastalık yok imiş.
Çok haklısınız. Oksijen şart.
Şart. Şart. Siz oturun dinlenin. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Oo, haşin erkek. Nasıl Şevkat? Duyduğumuza göre Esin seni imtihana çekmiş. İşin zor vallahi. <laughs>
<laughs> Sen niye espri yapıyorsun ki bu IQ'yla? Çok komik. Sana da aferin yani Niko. Ağzında bakla ıslanmıyor la maşallah.
Şevkatciğim kestirmeden nikaha basacaktın. Ondan sonra Esin seni flört basamağına yuvarladı. Yani matematikteki birler basamağı hesabı. Karnede verecek mi acaba? Hani böyle el ele tutuşmak iyi, tatlı konuşmak geçer, atla nikah basmak pek iyi, öfke kontrolü dana gözü gibi sıfır. <laughs>
Şu havucu senin burnundan sokarım, genzine erişir. Ondan sonra görürsün sen öfke kontrolü nasıl olurmuş.
Şevkat şöyle yapalım, sen bir papatya al. Böyle seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor diye takılırsın kafana göre. <laughs>
Aa, sevgili ata ağzı tellak lütfen yani. Senin dediğin birazcık platonik aşk evresi. Anlatabiliyor muyum? Yani flört artı birse platonik aşk evresi eksi bir yani. Gömdüm burada çocuğu ya lütfen yani.
Orsan kardeş bunlara bir daha çay verme la. Bunlar cezalı.
Niko'ya da vermesem ona da ceza kessen. Bunlar zaten hiçbiri çay parası vermiyor ya. Bari zarardan kâr edeyim.
Ayıp oğlum ya.
Esin, Şevkat arıyor.
Efendim Şevkat?
Neredesin?
Havuzdayım.
Ama sen böyle zırt pırt dükkanı boşlayıp havuzlarda takılırsan yakında topu atarsın, ben sana diyeyim.
Yahu ben esnaf mıyım? Sanatçıyım. Her an orada olmama gerek yok. Ayrıca yeni sergim için biraz dinlenmem, kafamı boşaltmam lazım. E sen de gelsene.
Ha yok, benim müşteriye mal götürmem lazım da şimdi bir arabada sorun çıktı, onunla uğraşıyorum. Bana bak, akşam bir plan yapma da beraber baş başa takılalım.
Randevu mu yoksa?
Flört istedin ya kızım. Ha başlıyoruz işte. Hadi akşam görüşürüz canım. Öptüm.
Tamam, görüşürüz. Allah Allah. Randevu istiyor Şevkat akşam için. Kesin bir sürpriz hazırlıyor. Ne planlıyor acaba?
Bence hiç planı yok. Yani şimdi akşama bağladı, şimdi düşünecek o.
Maça götürmez değil mi? Yok canım, götürmez. Yani götürmez herhalde. Ay, çok merak ediyorum.
Bir kere ayvalık tostu yapıp getirme bana. Ondan sonra acaba bunu tamir edebilir misin? Yaparım be ya. Elime mi yapışacak? Nasıl olsa elime yapıştı. Of! Ne yaptın sen Cuma Usta Allah'ını seversen be ya. Allah Allah. Neresinde kaçağı var acaba? Cuma Usta ne yapıyorsun sen? Önce fiş çek. Önce fiş çek be ya. Fişi de çekemedim be. Fiş çeksen Cuma Usta. Önce fişi çek. Önce fiş çek. Önce fiş çek. Önce fiş çek. Sonra fişi tak. Bırak, çek, burada kalsın. Ondan sonra geldiğinde tekrar çekip bırakacaktım.
Cuma! Nerede lan Cuma?
Dükkandadır, ben getireyim mi?
Bak lan işine. Cuma!
Hayır. Hayır Tahir. Hayır panik yapma. Hayır Tahir. Hayır, geldiğinde sakin olacağım. Hiç panik yapma, sakin ol. Çok açıktayım be. Deve kuşu gibi, deve kuşu gibi.
Ettin mi lan son duanı? Ha? Hazırladın mı cenaze işlemini?
Ayarladım. Cenaze işi ayarlayamadım. Sizin verdiğiniz kartı arıyorum, sürekli meşgul çalıyor. Hiç geri dönüş olmadı. Yani ben de hazırlıksız yakalandım. Sizin hemen geleceğinizi sanmıyordum. Yalnız bir dakikanızı rica ediyorum. Çünkü şu tost makinesini benim yapıp halletmem lazım. Sözüm var. Hiçbir yere gidemem. Önce öldüremezsiniz. Siz biraz dolaşıp gelin, hava alın, bir bünyeniz rahatlasın. Ondan sonra gelin. Lütfen Tahir Beyciğim. Şu anda meşgulüm yani.
Lan var ya, Seni boğarak öldüreceğim, boğarak!
Bu kadar sık boğaz etmeniz bence biraz saçma geliyor. Ama alt tarafı bir cinayet işleyeceğiz. Bu kadar velveleye ne gerek var? Hala sıkıyor ama ya.
Kes lan! Seyir esnasında şoförle, cinayet esnasında da katille konuşulmaz bilmiyor musun?
Yok, bize hiç öyle bir bilgi gelmedi. Haberimiz yok yani. Bilsek ki öyle uygulardık ama lütfen ben bir vasiyetimi açıklamak istiyorum o zaman. Şu arkanızda duran hemen <laughs> arkasındaki televizyonu veriyorum. Şu ütüyü veriyorum. Ayrıca bir mini buzdolabı veriyorum. Böyle içine <laughs> koyarsınız artık onun içine lütfen. Şofbeni de vereyim. Zaten şofben sizin öyle değil mi efendim?
Kes lan! Şu tost makinesini var ya, seni kafana şapka yapacağım. Beynini var ya, seni taze kaşar gibi eriteceğim. Sen kime? Sen kime bir şey? Sen kime? Sen kime?
Tak fişi, bitir işi diye boşuna dememişler. Tahir Bey. <laughs> Ne oldu lan ha? Ayı Tahir. Yedim mi lan seni ha? Ayı.
Sesler kesildi. Lan öldürdü mü Cuma'yı yoksa?
Lastik. <laughs> Aa, ne oldu be ya? Aa, bundan sonra bana 12. Cuma diyeceksiniz. Tamam mı? Ben böyle çok mutluyum be ya. Aa, hasta la vista baby.
Yürü, yürü, yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.